Meray Sohbetlerine hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Rusya politikası. Bu konuda Rusya'da eğitimini yapmış Mülkiye Uluslararası İlişkiler Bölümü değerli hocamız, meslektaşım Başaran Ayar'la birlikte olacağız. Kendisi bize Rusya'daki politik iç yapıyı ve temel dinamikleri anlatacak. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk hocam, teşekkür ediyorum.
Putin yaşı belli bir seviyenin altında olanlar için Rusya ile eş anlamlı. Onu biliyorlar. 20 küsur yıldır Rusya'nın lideri. Bu böyle olmaya devam mı edecek? Yani Putin ölene kadar Rusya'nın başında mı kalacak? Onu Rusya'nın tek adamı, ağzından çıkan sözün sanki emirmiş gibi kabul edildiği Deli Petro tarzı bir lider olarak görmek yanlış mı? Dışarıdan bakış, bu izlenim yanıltıcı mı? Yoksa gerçekten Rusya Putin'in iki dudağı arasında mı? Ne dersiniz hocam?
Putin Rusyası'nın böyle bir tek adam yönetimi olduğu falan, hani bu konuda çok fazla bir soru işareti yok. 1999'da Yeltsin yeni milenyuma Rusya yeni nesille gitmeli deyip o zamanki başbakan Putin'e görevi devrettiğinden beri tam da hani 2000 yılına giren yeni yıl konuşmasında istifa edeceğini, artık yorgun olduğunu ve yeni neslin yeni bir dinamizmle devam ettirmesi gerektiğini söylediğinden beri Putin var. 2008-2012 arası kısa Medvedev'le görev değişimini katmazsak hep vardı ve 2020 anayasa değişikliği sonrasında mevcut başkanın görev sürelerinin sıfırlandığı ve 2024 seçimlerine ve 2030 seçimlerine de girebileceği söylendiği için bir ölüm kalım durumu olmazsa ya da farklı bir figür ortaya çıkmazsa 2036'ya kadar görevini sürdüreceği görülüyor. Bu kısmı tamam. Ama diğer yandan birçok açıdan hala Putin'in böyle bir bütün kararları iki dudağın arasında tamamen kendi isteklerine, keyfine göre yönlendirebildiği bir düzenden ziyade kendisini bir böyle bir orkestra şefi gibi konumlandırdığını ve altında hala farklı mücadelelerin, farklı akımlar arası yalnızca güç mücadelelerin değil, farklı çıkarların yansıtılabildiği ve Putin'in bunlar arasında günlük seçimleri yaptığı bir ortam görüyoruz. Dolayısıyla evet, tek karar verici pozisyonda ama bütün dinamikleri kontrol etme gücüne zaten hani bu kadar büyük bir ekonomi, büyük bir coğrafyada çok da mümkün değil. Dolayısıyla hani bir orkestra şefi bir şeyden daha uygun bence.
Evet, dolayısıyla güç odakları, baskı grupları arasında Putin dengeyi sağlıyor, sistemin düzenli çalışmasını kontrol ediyor.
Evet.
Fakat birkaç bu anlatıya uymayan örnek gördük. O yüzden dışarıdan bakıldığında acaba dedim bir çardan çok daha etkin mi? Hatırlarsınız hocam, Ukrayna Savaşı'ndan önce üst düzey bürokratlarla katıldığı bir toplantı vardı. Hepsi Putin'in karşısında tir tir titriyor. Putin onları azarlıyor, onların sözlerini düzeltiyordu. Ya da daha önemlisi belki Rus burjuvazisinin, oligarklar olarak geçiyor tabii literatürde, Putin'le anlaşamazlarsa Putin tarafından tasfiye edildiklerini gördük tarih boyunca. Yani tasfiye kelimesi de hani öldürmekten başlayıp sermayelerine el koymaya kadar giden değişik uygulamalardı. Dolayısıyla sermayenin Putin'in üzerinde bir hakimiyet kurmasından ziyade Putin'in sermaye üzerinde hakimiyet kurduğuna dair bir izlenim ortaya çıkıyordu. Ama gene bu dışarıdan bakış yanıltıcı mı? Ne dersiniz?
Önce ilk verdiğiniz örneği kısa bir cevap verip sonra diğerine atlayayım.
Evet, bürokrasi, evet.
Evet, bütün üst düzey işte Güvenlik Komitesi'ni toplayıp işte meclis başkanı, istihbarat teşkilatı başkanları, ordu komutanları vesaire. İşte Dışişleri Bakanı oradaydı, Başbakan oradaydı, Mişustin. Ben o toplantıyı açıkçası tek adamın herkese tir tir titrettiği bir toplantıdan ziyade şey olarak okudum. Ben bu kararı tek başıma almadım. Hepiniz oradaydınız. Dolayısıyla hani bir gün bunun bir yanlış karar olduğu ortaya çıkarsa, bir başarısızlık olursa, herhangi bir aksi durumda bu hepimizin kararıydı. Ortak bir şeydi. Orada bir konsensus vardı. O konsensusa uymayacak bir fikriniz varsa şimdi konuşun. Ya da sonra susun. Farklı bir fikir söyleme şansları var mıydı? Böyle bir pozisyonları var mıydı? Bilemiyorum. Orada bir iki çatlak ses demeyeyim ama farklı bir şey söylemeye yeltenenler oldu. Mesela Lavrov'da, Narışkin'de ve Mişustin'de böyle doğrudan evet destekliyorum, bu operasyonu yapmalıyız. Operasyondan bahsetmiyorlardı orada açıkçası. Donetsk ve Luhansk'ın bağımsızlığını tanınması tartışılıyordu. Narışkin biraz panikle farklı bir şey söyledi. Hayır, size onu sormuyorum. Bu iki cumhuriyeti bağımsız olarak tanıyacak mıyız? Hatta panikle şey söyledi orada. Evet, ikisinin de Rusya topraklarına katılmasını destekliyorum dedi. Hayır, hayır onu da sormuyorum. Şu an bağımsızlıklarını tanımamızı destekliyor musunuz diye sordu. Onunki biraz panik hikayesiydi ama
İşte bu Batı medyasında azarlamak olarak geçti.
azarlamaktı gerçekten. Evet. Ama Narışkin orada aslında farklı bir fikirde değildi. Daha panikle yapılmış ya da olayın heyecanıyla yapılmış bir şeydi. Ama asıl bana ilginç gelen Lavrov ve Mişustin'in yorumlarıydı. Lavrov diplomatik yolların zorlanması gerektiğini söyledi ve bana daha asıl azarlama gibi gelen kısmı oydu. Çünkü belli ki karar alınmış, o yolda yürünecek. Tanınmayla başlayacak, sonra zaten direkt askeri harekata dönüştü olay. O noktada hala diplomatik kanalların zorlanması gerektiğini belirtince Narışkin'inki kadar sert bir tonda olmasa bile bir eleştirdi Putin onu. Mişustin'de de ya biz ne karar alındıysa bunu uygulayacağız. Hani başbakan olarak özellikle ekonomi politikasını düzenleyici bir figür olarak getirilmişti Medvedev'in yerine. Bu kararları uygulayacağız ama keşke buna hazırlık yapmak için daha uzun vaktimiz olsaydı. Bu saatten sonra gereken her şeyi yapacağız ama keşke haberimiz olsaydı gibi bir şey söylüyor. Dolayısıyla evet, tekrar aynı dilemmaya gelecek olursak kesinlikle çok sesli bir ortam değil. Ama kesinlikle farklı çıkar gruplarının, farklı güç odaklarının bir şekilde aynı yolda yürütülmeye çalışıldığı ve Putin de buna liderlik ettiği bir ortam var. Oligarklar sorusuna gelecek olursak o 90'ların hikayesi aslında. Sovyetler Birliği'nin dağılmasından sonra 90'larda yaşanmış 10 yıllık bir kaosun ürünüydü oligarklar. İşte Berezovski, Guzinski, Khodorkovsky, bunlar bir kısmı gerçekten kriminal insanlardı. Bir kısmı şey olmasa bile hem medya gücünü hem ekonomik gücü bir anda ve çok ucuza diyeyim, çok <laughs> az emekle elde edebilmiş ve özellikle 96 seçimlerinde o dönemde yükselen Zyuganov'a karşı Yeltsin'i tekrar seçtirmek için işbirliği yaparak hani Yeltsin'in ikinci defa başkan seçilmesini sağlamış ve bundan dolayı bir teşekkür bekleyen insanlardı. Dolayısıyla hem bir özgüven hem kontrolsüz bir güce sahiplerdi. Putin 2000'de yine bunlarla bir, özellikle Berezovski ile bir işbirliği içerisinde başa gelmişti. Ama zaman içerisinde hani bu güç bu ikiliyi kabul etmedi ve aralarındaki ayrılık her bir ismin tek tek işte Berezovski nihayetinde İngiltere'de bir yerde ölü bulundu. Guzinski İsrail'e yerleşti diye biliyorum, kayboldu. Hani Hodorkovski hapis yattı 7 yıl kadar. Sonra şu an Batı'da hala şey yapıyor, muhalif aktivizmini devam ettiriyor. Ama oligarklar 90'ların ürünüydü ve 2000'lerde zaten bu şekilde ayakta kalamayacak bir yapıydı. Bu şekilde tükendi. Burjuva'ya baktığımızda birçok şey, Abramovich gibi mesela birçok isim hani rejime bir şekilde kendini entegre ederek varlığını sürdürdü, gücünü devam ettirdi. Bir kısmı da zaten kamulaştırıldı. Mesela Hodorkovski'nin elindeki Yukos devasa bir hani hidrokarbon şirketi devlet tarafından el kondu. Hatta AİHM'de bir sürü dava konusu oldu vesaire. Ve nihayetinde bunların başına eski silah arkadaşlarım nedir bilmiyorum. İşte mesela Seçin gibi eskiden işte KGB'de de orduda çalışmış üst düzey isimler buralara CEO olarak vesaire atandılar. Dolayısıyla farklı bir yapı kuruldu. Devletle daha entegre, daha sıkı fıkı ve bir şey dayatmak yerine bir enstrüman olarak devletin kullandığı bir yapıya evrildi.
O halde Putin Rus sermayesine de hakim bu durumda. Onu kontrol ediyor.
Mevcut durumda böyle, evet.
Sermaye Putin'i yönlendiremiyor. Tam tersi Putin sermayeyi yönlendiriyor desem çok mu iddialı ve yanlış olur?
Ben açıkçası burada sermaye ile Kremlin arasındaki ilişkiden ziyade şeyi önemli görüyorum. Çünkü çok gözden kaçan bir nokta. Rusya'nın gözden kaçan, büyük metropollerde olmayan, daha az nüfuslu, tek bir endüstriyel, tek bir sanayi şirketin etrafında toplanmış 300 kadar işte monogorod tabir ettikleri işte tek şehir, tek bir sanayiye dayalı şehirlerde yaşayan %10-15 nüfusa tekabül eden bir işçi sınıfı var. Kremlin mi sermayeyi kontrol ediyor, sermaye mi Kremlin'i kontrol ediyordan daha ziyade bu sınıfı sakin tutmak, bunların herhangi bir şekilde bir gerilim noktası haline dönüşmesini önlemek gibi iki tarafın da ortak bir kaygısı var. Burada ilginç bir fenomen var. Normalde bir ülkede ekonomik, mesela 2008 ekonomik krizini düşündüğümüzde küresel, işsizliğin patladığını görüyoruz her yerde. Hani şirketler ya iflas ediyorlar, tamamen tasfiye oluyorlar. Özellikle bu Sovyet döneminin mirası olan cinsten ağır sanayi şeyleri hani yeni dönemin yeni üretim koşullarına uyum sağlayamadıkları için kapanıyor, tasfiye oluyor ya da işçi çıkarılması oluyor yüksek miktarda. Rusya'da ise bütün krizde, hem 90'larda yaşadıkları krizlerde hem 2008 krizinde ilginç bir şekilde işsizlik artmıyor kriz dönemlerinde ama reel gelirleri düşüyor. Bu da rejimin asıl derdini gösteriyor orada. Hani işsizliğin artıp Bu Sibirya'nın ortasında, ne bileyim Moskova'dan binlerce kilometre uzakta bir şehirde bir anda devasa sanayi tesislerinden bahsediyorum. Orada demir çelik olabilir, otomotiv olabilir. Bir anda işsiz kalmış 3000 işçinin yapacağı protesto yerine onların daha düşük refah koşullarına sahip de olsa bir şekilde oradaki varlıklarını sürdürmeleri. Ve tuhaf bir şekilde iş gücü de buna uygun, buna uyum sağlıyor. Şeyi her zaman kabul ediyorlar. Her krizde ortalama gelirlerinin, reel gelirlerinin düşmesi ya da sabit kalmasını kabulleniyorlar. Buna karşı protestolar olmuyor ama işsiz kalma riskini de kesinlikle almamış oluyor.
Peki bunun kültürel bir açıklaması da olabilir mi? Rus işçisinin bu tavrının.
Daha ziyade şeyle ilişkili olabilir. Bütün varlıkları bu bahsettiğim monogorodlarda yalnızca bir metropoldeki ne bileyim bir beyaz yakalının çalıştığı şirketle kurduğu ilişkiden farklı. Hani düzenli olarak aylık maaşını gördüğü ATM'de ve onu çektiği bir ilişki değil. Hani çocuğunun kreşi de o sanayi tesisi tarafından sağlanıyor. Ya da ne bileyim yemek yardımı da oradan sağlanıyor. Maaş haricinde sosyal güvencesinin çok önemli bir kısmı yine bu tesisler tarafından sağlanıyor. Dolayısıyla bu şey değil, hani aynı maaşı metropolde sıfırdan başka bir yerde alacak şekilde yeni bir işe girmesi bu diğer ek hakların tamamını kaybetmesine sebep olur.
Ve anlaşılan bunun da ötesinde bir aidiyet duyuyor şirkete.
Evet.
Yani bu Japon şirketlerinin modeline benziyor galiba, değil mi hocam?
Ha, duygusal kısmına emin değilim ama duygusal kısmına emin değilim ama hani metropollerdeki iş gücü açığını buralardaki tasfiyeler, işten çıkarmalarla kapatabilecek bir ortam yok. Çünkü bunu tercih etmiyorlar. İkincisi metropollerdeki iş gücü açığında giderlerin falan hani ne bileyim bir Sibirya'nın ortasındaki 100 bin nüfuslu bir şehirle Moskova arasında inanılmaz bir masraf farkı var. Hani yaşam koşulları açısından. Dolayısıyla hani orada onu kapatabilecek koşulları olmadığını biliyor. Dolayısıyla metropoldeki özellikle bu niteliksiz iş gücü açığı şeyden kapanıyor. Daha ziyade eski Sovyet Cumhuriyetlerden, Orta Asya'dan, Kafkasya'dan vesaire gelen göçle, dış göçle kapanıyor.
O halde Putin'in iktidarını korumasında bu yapının önemli bir etken olduğunu söyleyebiliriz. Yani yaptırımlar, Ukrayna Savaşı bekleniyordu ki Rusya'da iktisaden halkı zorlasın ve halk da infial içinde olsun.
Evet.
Ama anlaşılan öyle değil ve öyle de olmayacak galiba, değil mi? Bundan sonra da gidişat bu yönde olacak herhalde.
Sonrasının spekülasyonunu bir kenara ayırayım.
Tabii.
Bu ana kadarki durumuna odaklanayım. Tam aksi yönde hareket etti. Hani metropollerde işte bu 90'ların o dışa açılmasından beri kurulan bu yeni tip ekonomiyle uyumlu iş yapan, ne bileyim IT olsun, design olsun ki Rusya'nın hakikaten güçlü olduğu bir şeydir ya da bu tip hani yeni sektörler diyeyim. Bunlar zorlandı ya da ne bileyim işte McDonald's'ın vesaire bu yabancı şirketlerin çekilme kararı alması. Hani büyük şehirlerde, milyonluk şehirlerde bu yaptırımlar daha hissedilir oldu. Diğer yerlerde tam aksine verimsiz olmasına rağmen 50 yıldır aynı şekilde işleyen bir fabrika şu anda işte süren savaşa yedek parça temini için tekrar hiç olmadığı kadar aktif bir şekilde çalışmaya başladı. Hani eskiden tek mesai varsa artık 24 saat, hani Putin de bunu söyledi. Bazı yerlerde askeri sanayimiz, sanayi kompleksimiz 24 saat çalışır hale geldi vesaire. Tam aksine oralara bir dinamizm getirdi.
O halde milliyetçilikle bu ekonomik yapı örtüştü ve Putin için avantaj sağladı.
Ekonomik yapının bir kısmı örtüştü. Rus bir politik coğrafyacının çok güzel bir basitleştirici bir anlatısı var. Tek bir Rusya yoktur, dört Rusya vardır diye Zubarevich'in. Bizim bu gördüğümüz ne bileyim işte 2011'de Medvedev'in tekrar aday olmayacağını, Putin'in tekrar aday olacağını açıkladığında Petersburg'da, Moskova'da falan gördüğümüz protestolar ya da ne bileyim Navalny protestoları vesaire. Bizim Türkiye'den ya da televizyondan, internetten takip ettiğimiz Rusya genelde birinci Rusya. Bunlar Zubarevich iki farklı ayrım kullanıyor. Bazen 500 bin ve üstü nüfusta olan şehirleri kullanıyor. Bazen de 1 milyon üstü şehirleri sadece alıyor. Ama her halükarda bunlar Rusya'nın ne bileyim dörtte birine falan tekabül ediyor. En fazla %30'una kadar. Yani gördüğümüz, görünür olan bize Rusya bu. Birinci Rusya budur. Gördüğünüz protestolar da orada. İşte ne bileyim daha liberal bir ortam isteyen Rusya da odur. Siz sadece birinci Rusya'yı görüyorsunuz.
Ve Batı medyasının da özellikle kameraları çevirdiği Rusya burası.
Evet. Evet. İkinci Rusya 500 binden, yani bazen 1 milyondan alıyor, bazen 500 bin alıyor. Daha, ama asıl oradaki belirleyici faktör tek ya da birkaç sanayi tesisi etrafında kurulmuş ve hala 70'lerde, 80'lerde hatta 60'larda nasıl işliyorsa aynı şekilde işleyen, iş gücünün katı olduğu, dolayısıyla hani sürekli böyle birilerinin işsiz kalıp başka yerde iş bulduğu değil. Hani belki iki nesildir aynı yerde çalıştıkları, okullarını orada okudukları, sonra hani aynı yerde işçi oldukları vesaire. Şehrin bütün esnafının, ticaretinin de o sanayi tesisi etrafında döndüğü monogorodları ve hepsi monogorod değil. Mesela Tolyatti şehri böyle artık 600 binden fazla nüfusu olan ve birkaç farklı sanayi barındıran, genelde otomotiv endüstrisine dayalı bir şehir. Bunu da ona katıyor mesela, yine o kümeye katıyor. Bunlar da tam aksine asıl derdi istikrarsızlık çekincesi, korkusu olan, 90'lardaki o kaotik ortamı tekrar yaşamak istemeyen, daha milliyetçi, daha destekçi bir ortam olduğu görülüyor ki hakikaten 2011-12 protestolarında da bu kesim çok net bir şekilde protestoculara karşıydı. Hatta Putin'in böyle canlı telefon bağlantısı yaptığı şeyler vardı. Rusya'nın her bir yanından insanlarla canlı konuşuyordu kameralar önünde. Orada hani eğer protestoları bastırmakta bir sorun varsa bizim elemanlarla toplanıp gelip devletimize yardımcı olabiliriz falan gibi açıklamalar yapıyorlardı. Dolayısıyla bu kesimin desteği hala devam ediyor. Ama burada şöyle bir sıkıntı var. Hani bazıları biraz abartılı bir yorum da olabilir. Bu ikinci Rusya'yı bir risk faktörü olarak da görüyorlar. Hani yarın öbür gün ekonomik bir istikrarsızlık, kriz ortamında bunlar tasfiye olmaya, işsiz, yani artık kapanmaya, işlememeye başlarsa ve işsizlik bu taşrada patlarsa bunun kontrol edilmesi, bastırılması inanılmaz güç. Çünkü metropolde sonuçta devletin merkezi gücünün yapısının en yakınında bir hareket oluyor. Ama bu bahsettiğimiz şehirlerin birbiri aralarındaki mesafeler bile yüzlerce kilometre. Ve her birinde böyle yayılmış bir hareket ortaya çıkma riski her zaman konuşuluyor.
Fakat ikinci Rusya için bu kötümser senaryonun ön şartı sanırım Rus ekonomisinin küresel ekonomiye tam olarak eklemlenmesi.
Yani eklemlenmenin sonucu bu kapanmalar olabilir herhalde. Yoksa 60'lardan beri devam eden bu işletme anlayışı veya sanayi kenti anlayışı devam edecek gibi görünüyor.
Evet.
Rusya bu politikayla, bu iktisadi politikayla devam ederse, değil mi?
Evet, çok güzel bir noktaya değindiniz hocam. Teşekkür ediyorum. Bu bir ikilik. Hani şu anda bile hala Rusya'da, yani Kremlin yönetiminde aktif yöneticiler, önde gelen isimler arasında bir görüş ayrılığı var. Bir kısmı bunları korumalıyız, yaşatmalıyız. Çünkü bu bizim hani halkımız, bunu bir şekilde sürdürmeliyiz. Onların refahı her şeyin üstündedir diyor. Bir kısmı da mesela bir tanesi eskiden oranın Sayıştay'ı diyeyim. Sayıştay'ın başında eskiden bakanlık yapmıştı mesela, çok aktif bir isim ve hala da aktif bir isim Kudrin. Ya da şu anki Merkez Bankası Başkanı. Bunlar daha tam bahsettiğiniz tipte verimsizse kapatılsın, ithal mal daha ucuzsa o alınsın, daha verimli kısımlara odaklanılsın. Milyonluk şehirler Rusya'nın asıl büyümesini sağlayacaktır. Petrol ve gaz üzerinden zenginleşemeyiz. Bizim asıl zenginliğimiz, doğal zenginliğimiz milyonluk şehirlerimiz olmalıdır. Bunların sayıları artırılmalı. Daha verimli, modern, katma değerli işler yapan bir şeye evrilmeli diyorlar. Ama bu fark edeceğiniz üzere çok uyuşmaz iki akım. Hani birinin istediği olduğunda diğerininkinin olması mümkün değil.
Peki Putin burada nerede duruyor bu iki grup arasında?
İki taraftan da tavır almış değil ama şu yaptırım ortamında kesinlikle tabii ikinci tarafın isteklerine biraz daha uygun bir şey olduğu tartışılabilir ama bu da bir soru işareti. Çünkü Batı ile kopan ne varsa iki yoldan kapatılıyor gibi şu ana kadar. Biri Avrupa'dan almak yerine Çin'den almak en basit anlamıyla. Özellikle yüksek teknoloji ürünlerinde. İkincisi de paralel import dedikleri, hani paralel ithalat, Türkiye üzerinden, Kazakistan üzerinden, Ermenistan üzerinden neyse sürdürebildikleri ölçüde. Dolayısıyla hani şeye gittiğinizde, ne bileyim Moskova'da metroya bindiğinizde iPhone kullanım oranının azalmadığını görüyorsunuz. Sadece bir tık daha pahalıya alıyorlardır belki, bilmiyorum. Dolayısıyla hani şu anki noktada hala bile o veya bu taraftan bir taraf alındı ya da onun politikalarının zorlandığını söyleyemiyorum.
Dolayısıyla Putin'in böyle bir tercih yapma zorunluluğu yok.
Henüz yok.
Düzeni böyle devam ettirdi. Peki ya üçüncü Rusya hocam?
Üçüncü Rusya daha geleneksel tarıma bağlı, daha fakir, daha taşralı, tarımsal üretime ağırlık verilen bölgeler. Dördüncü Rusya'da o en küçük kısmı, %5-6'lık kısım daha ziyade Güney Kafkasya'da farklı etnik yapıya sahip. İşte Çeçenistan, Dağıstan vesaire. Dört Rusya'yı bu şekilde ayırıyor. Ama asıl önem verdiği birinci ve ikinci arasındaki uyuşmaz yapısal farklılıklar diyeyim.
Evet, belirleyici olan da o olacak.
Evet.
Anlaşılan bu. O halde dışarıdan çıplak gözle Rusya'ya baktığımızda çok yanılıyor olabiliriz. İçeride böyle büyük, önemli farklar, dediğiniz gibi birden çok Rusya var. Rusyalardan bahsetmek aslında daha doğru. Peki
İçeriden baktığınızda bile bunu fark etmek güç. Hani ben orada geçirdiğim yıllarda hani çok gezdiğimi vesaire düşünüyorum ve fark ediyorum hani o Zubareviç'in şeyini okuduktan sonra hani ben hep birinci Rusya'daymışım. Hani gezdiğim, gördüğüm her yer istisnasız.
yani ikinci Rusya'yı görmek için Uralların doğusuna mı geçmek lazım?
Uralların batısında da var ama hani ne bileyim bir yerli birisine sorduğunuzda orada görecek bir şey yok zaten. Cevabı alacağınız şekilde. <laughs>
Evet.
Peki hocam, özellikle 4. Rusya'dan bahsederken etnik gruplardan bahsettik. Fakat ciddi bir dinsel farklılık da var Rusya'da. Yani yanlış bilmiyorsam nüfusun yaklaşık 5'te 1'i Müslüman, değil mi? Bu ciddi bir oran. Ve Müslümanlar genellikle otokton, belli bölgelerde yoğunlaşmış durumda. Putin Rusyası ile Müslümanlar arasındaki ilişki nasıl? Bu rejim güvenliğini tehdit ediyor mu veya destekliyor mu? Nasıl etkide bulunuyor?
Ya öncelikle bu hani bahsettiğiniz bütün Müslümanlar tek böyle monolitik bir yapı değil, yekpare bir şey değil. Ve sahip oldukları refahla ilişkili bir şekilde kurdukları farklı tipte ilişkiler var. Mesela Tataristan gayet hani petrol gelirleriyle vesaire zengin bir bölge. Dolayısıyla Tataristan'ın problemleriyle Çeçenistan'ın problemleri bir değil. İkincisi bu bölgelerde yerel güç odaklarıyla kurulmuş ilişkiler. En basit örneği işte Çeçenistan'da Kadirov'un kurduğu, hani doğrudan rejim destekçisi şey yaptı. Böyle bir ilişki var. Üçüncüsü, belki ondan da biraz bahsedebiliriz ama hani yeni doğmakta olan bu çok eklektik bir ideoloji var. Adını ne olarak koymak gerekir bilmiyorum ama bu ideolojinin bir parçası da Rusya'nın ulus devleti olmadığı, sıradan bir devlet olmadığı, Rusya'nın bir medeniyet devleti olduğu ve bu medeniyet devletin karakterlerinden birisinde çok dinli yapısı olduğu. Ve şeye de her zaman vurgu yapılır. Hani üç resmi din vardır. Hani Ortodoksi, İslam ve Budizm, hani bazı yine yerel şeylerden. Dolayısıyla hani orada müftülüğün de tıpkı şey gibi Ortodoks Kilisesi gibi rejimin görüşlerini baştan justify ettiği, baştan akladığı, tekrar anlattığı ve kendi kitlesine uygun şekilde sunduğu bir şey görüyoruz.
Patriklik.
Dolayısıyla yekpare bir yapı yok ve birçok yerel ve geleneksel, yani yapısal kurumlar bir şekilde Kremlin'de koordine halde çalışıyor.
O halde Müslümanları Rusya'nın yabancı unsuru veya Rus dokusuna uymayan unsur olarak görmek doğru değil. Onlar da Ortodokslarla birlikte Rusya'yı birlikte kurmuşlar, inşa etmişler anlaşılan ve birlikte sahipleniyorlar, değil mi? Gönüllü bir birliktelik var.
Bir kısmı, yani önemli bir kısmı için evet. Tamamı için bunu söyleyemem tabii ki de. Çünkü hani şeyde bile Dağıstan, Çeçenistan, Ukrayna safında savaşan Dağıstan, Çeçenistan'da görüyoruz yani. Dolayısıyla büyük bir kısmı için evet, sisteme entegre bir şekilde işliyor ve hani onun bir parçası olarak devam ediyor. Ama bir kısmı için de doğru değil.
O halde 2030'ların ortalarına kadar devam etmesi muhtemel olan Putin rejiminde etnik veya mezhepsel bir sorun, yani Sovyetler Birliği'nin yıkılmasına yol açtığı söylenen bu etnik veya mezhepsel sorunlar fazla ciddi olmayacak. Baş ağrıtacak belki ama rejimin gidişatı açısından belirleyici olmayacak anlaşılan. Siz özellikle ekonomik yapıya daha çok önem veriyorsunuz sanırım Putin'in geleceği açısından.
Evet ve <laughs> özellikle bu 24 Şubat 2022'den beri Rusya siyasetine dair herhangi bir konuda Tahmin yürütmemeye çalışıyorum. Çünkü ben kesinlikle <laughs> bunu beklemiyordum. Tabii ki de böyle bir ihtimal olduğunu biliyordum. Hani bu savaşın çıkma ihtimali ama Donetsk, Luhansk bölgelerine daha kısıtlı bir şey bekliyordum. Hani Kiev'de böyle bir şeyin olmasını beklemiyordum. Dolayısıyla hani ne tahminim varsa yanlış çıktı. Gördüğüm hani bütün analistlerde de bu tahminler yanlış çıktı. Dolayısıyla özellikle böyle 2036 gibi bir tarihten bahsediyorsak kesinlikle hiçbir şey olmaz ya da olur diyemiyorum.
Peki hocam, şu anda yine dışarıdan yorumcular Putin'in veya Rusya'daki rejimin kaderinin Ukrayna Savaşı'na artık bağlandığını söylüyorlar. Yani bu savaşın ne yönde sonuçlanabileceği, ne yöne gidebileceği rejimi belirleyecek diyorlar. Buna katılır mısınız? Yani Ukrayna Savaşı artık asıl belirleyici unsur mu Rusya için?
Savaş bir tarafın kesin net bir şekilde diğer tarafı diz çöktürdüğü bir şekilde sonuçlanmadığı sürece katılmıyorum. Çünkü hani ne bileyim başka örnekler de var önümüzde. Mesela İran-Irak Savaşı 8 yıl boyunca sürdü, bitti bir şekilde. Çok kanlıydı, çok maliyetliydi. Ama işin sonunda iki tarafta da rejim devam etti. Saddam'la devam etti. İşte İslam devrimi sonrası <laughs> İran'da devam etti. Dolayısıyla burada da böyle bir şey olabilir. Bir noktada cephe hatları tıkanabilir. Savaş çok uzatılmış bir şeye evrilebilir. Hatta bir donmuş çatışmaya bile dönebilir. 4-5 yıl öyle geçebilir, sonra tekrar patlayabilir. Dolayısıyla doğrudan rejimin kaderi buna bağlıdır yorumuna ben katılmıyorum.
Peki rejimin kaderi buna bağlıdır diyenler Ukrayna Savaşı'nın Rusya'yı tükettiğini, iktisadi olarak değil sadece, aynı zamanda rejime aidiyet duyan insanlar açısından da bir sorgulama yarattığını düşünüyorlar. Bu gene dışarıdan batı bakışı mı, yanıltıcı mı? Ne dersiniz?
Ya bu konuda benim görebildiğim şey mesela Levada merkezi var. Sürekli kamuoyu yoklamalarını vesaire yapıyor. Çok da böyle bir ciddi destek düşüşü vesaire yok rejime karşı. Yani artık ne kadar baskı altındalar, ne kadar rahat yapıyorlardır kamuoyu araştırmalarını bilmiyorum ama gayet muteber bir merkez, bağımsız merkez. Yani yıllardır şeylerini yapıyorlar, kamuoyu araştırmalarını. Böyle bir hayal kırıklığı ya da kopuş henüz görülmüyor. Kopanlar zaten şimdiden bir diaspora oluşturdular Avrupa'da, Türkiye'de ve ciddi katma değer yaratan şeyli bir kitleydi. Eğitimli, tam birinci Rusya'nın en <laughs> parlak kesimlerinden bir kitleydi. Dolayısıyla bu önemli bir kayıp ve belli ki sürecek. Ama en geniş anlamıyla böyle bir kopuş henüz görünmüyor. Mesela son seçimler %88 oy aldı. Bu son seçimleri ben hani bir başkan seçmek değil, başkana güven oyu gibi gördüm. Hani rejime güven oyu gibiydi ve hani şimdilik sürecin devamından memnun değillerse bile bunun katlanılması gereken bir yük olduğunu görüyorlar gibi geliyor bana.
Hatta rejime güven oyu diyebiliriz.
Bu ne kadar uzayabilir? Hele 2036 gibi uzun bir süreçte ne kadar sürdürülebilir bilmiyorum.
Ama anlattıklarınızdan 36'ya kadar Putin devam edebilir izlenimi edindim. Çünkü yapısal dayandığı unsurlar var, öyle anlaşılıyor. Son olarak şunu söyleyeyim hocam. Batı'da Ukrayna Savaşı'ndaki ölen ve yaralanan asker sayısına da çok vurgu yapılıyor. Yani bunun Rusya'da bir tepki duyuracağı, şehit mezarlıklarının hızla büyüdüğü, Ve dolayısıyla kayıpları olan ailelerin veya çocukları sakat dönen ailelerin bir süre sonra bu rejimden uzaklaşacağı söyleniyordu ama anlaşılan bu yorumu yapmak için erken veya bu Batı'nın bir tür wishful thinking mi <laughs> böyle olmasını arzu ettikleri için mi?
İkisi de olabilir. Bunu herhalde mümkün de değil ama yerinden gözlemlemek gerekir. Ve hani metropollerde böyle daha sosyoekonomik olarak daha farklı bir tabakadan olan insanlarla değil, doğrudan hakikaten bu bedeli ödeyen insanlarla taşrada yüz yüze görüşerek bunu tartışmak gerekir. Dolayısıyla bunu Ankara'dan hani yorumlayabileceğimi düşünmüyorum en azından. Belki bunun etkileri zaman içerisinde doğabilir. Çünkü Sovyetler döneminde Afganistan'ın işgaline dair hakikaten o şeylerin, yakınlarını kaybedenlerin ya da yakınlarının işte ne derler, savaş sonrası geri dönen işte sakat kalanların, travma sendromu yaşayanların ve yakınlarının bu savaşın daha fazla sürdürülmemesine dair baskısının bir önemi vardı.
Ama bu aşamada
Belki ileride bu da çıkabilir. Bu aşamada henüz onu görmüyorum.
değil. Peki. Hocam çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Umarım bir sonraki sohbetimizde sizinle özel olarak Ukrayna Savaşı'nı konuşuruz. Görüşmek dileğiyle.